Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Ateş üretimi Krom Rollbar ürünümüzü tanıtacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Krom Rollbar ürünü Amarok aracına uyumlu bir şekilde üretilmiştir. 2022 sonrası Amarok araçlarında kasa değişimi olmuştur, bu yüzden aracın kasa ölçüleri de değişmiştir. Eski kasa araçlara rollbar farklı ölçülerde üretilmektedir. Krom malzemeler üretim sırasında iki kalite bulunmaktadır. Her krom paslanmayacak anlamına gelmemektedir. Sipariş öncesi müşteri temsilcilerimizden bu konuda bilgi alabilirsiniz. Videoda izlemiş olduğunuz rollbar herhangi bir şekilde ruhsata işlenmesi gibi bir zorunluluğu bulunmamaktadır. Kasa üstüne montaj yapılmaktadır. Üstünde sürgülü kapak veya boş olması montaj yapılmasına engel değildir. Ürünümüz tasarım patentli bir üründür. Ateş tarafından özel tasarlanmıştır. Ürünümüz demonte olarak gelmektedir. Rollbar ürünü standart olup her aracın yıl ve modeline göre araçların üzerinde farklı bir görüntü oluşturabilir. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için www.atesmotors.com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.
Buraya giriş çıkışta.